Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Gürol. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir deney yapacağız. Asla gece 3'te kamera ile kendinizi
İzlemeyin.
Ve ben de bugün bu deneyi yapacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Oh, sonunda film bitti. Şöyle televizyonu bir kapatayım. Ha? Alarm çalıyor. Saat gece 3 olmuş. O zaman artık deneyimize başlayabiliriz. İlk öncelikle her yere kameralar koyacağım. Ondan sonra kendimi izlemeye başlayacağım. Bakalım acaba internette yazıldığı gibi bu deney gerçekleşiyor mu? Bence gerçekleşmiyor ama yine de bir şansımı deneyeceğim. Hadi bakalım şimdi. İlk öncelikle salona bir tane kamera koydum. Tamam, güzel, bunu aktifleştirdik. Sonra diğerini de tam buraya koyacağım. Bunu da aktifleştirdik. Sonra diğerini de Tombiş'in odasına koyacağım. Şöyle. Tamam. Üçüncü kamera da aktif. O zaman diğerini de şöyle tam da bu tuvalete koyacağım. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. 4 tane kamera şu anda aktif çalışıyor. En sonunda bir tanesini de yatak odama koyacağım. Bunu da koyalım böyle. Tamamdır, çok güzel. Bütün her şey kusursuz bir şekilde çalışıyor. O zaman artık başlayabiliriz. İlk öncelikle kendimi salonda izleyeceğim. Oturalım bakalım şöyle. Gerçekten de korkmaya başladım. İnşallah başıma bir şey gelmez. O zaman tıklıyorum ve kameraya basıyorum. Evet, şu an kameraya girdim. Bakalım şöyle etrafa. Ha? Bir dakika. Arkamda biri mi var benim? Abi arkamda biri var. Tam şu an arkamda. Bana benziyor. Gözleri bembeyaz ve kanlı. Olamaz, bu da kim? Aa, bir dakika, diğer kameraya girdim. Abi evet, tam şu an benim arkamda. Tam şu anda benim arkamda. Abi tam şu an benim arkamda. Tamam, sakin olacağım. Sakin olacağım abi. Şu an benim arkamda öyle bana bakıyor ve bana zarar vermiyor şu anda. Bakmamaya çalışıyorum. Sadece şu an kamerada görünüyor. Tamam. Şu an kameradan çıkacağım. Ve benim arkamda duruyor. Tamam. Sakin olmalıyım. Şu an tam da benim arkamda. Tam şu an benim yanımda abi. Tam şu an benim yanımda. Ha? Buradaydı demin kameradan bakarken. Şimdi nerede? Hey! Orada birisi var mı? Hey! Abi burada kimse gözükmüyor şu anda. Kimse göremiyorum ama kamerada yemin ederim tam benim arkamdaydı. Gördünüz değil mi arkadaşlar siz de? Siz de gördünüz değil mi? Lütfen yorumlara yazın. Tam benim arkamdaydı arkadaşlar. Ve bana bakıyordu ve garip şekilde güldü bana. Abi gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Gerçekten çok korktum ya. Gerçekten de çok korktum. Gidip şöyle bir elimi yüzümü yıkamalıyım. Abi şöyle yüzümü vurayım suyu. Bir kendime geleyim. Ha, burada da kamera vardı. Bir dakika, tekrardan kendimi izleyeceğim. Acaba tekrardan görünecek mi? Şu an etrafta kimse göremiyorum. Hatta şöyle yapacağım abi, kapıyı da kapatacağım. Ki içeriye birisinin girme olasılığı şu anda sıfır. Tamam, tekrardan şöyle tuvaletin kamerasına tıklayalım. Tamamdır, tuvaletin kamerasına bağlandım. Abi gene geldi bu. Gene benim arkamda şu anda.
Ha ha. Merhaba Gürol. Nasılsın bakalım?
Abi tam şu an benim arkamda bana konuşuyor. Bana konuşuyor, çok korkunç. Abi kamerada şu an gerçekten de gözüküyor. Şu an görürsünüz arkadaşlar. Şu an saat gece 3 üstte yazıyor. Abi şu an benim arkamda ne yapıyor? Beni izliyor, beni izliyor ama arkama bakmayacağım. Kameradan çıkmayacağım ve arkama bakmayacağım. Ben çok korkuyorum şu anda. Gerçekten de çok korkuyorum.
Öleceksin. Öleceksin.
Ne? Abi öleceksin falan diyor. Öleceksin falan diyor. Öleceksin mi diyor. Ne diyor anlamıyorum ki.
Öleceksin.
Şu an kameraya bakıyor. Şu an kameraya bakıyor. <laughs> Anlamıyorum, ne dediğini anlamıyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Vallahi ne dediğini anlamıyorum. Tamam, tekrardan kameradan çıkıyorum abi. Tekrardan çıkıyorum. İnşallah arkamda olmaz. Kameradan çıktım. Kameradan çıktım abi. Şöyle bakıyorum etrafıma. Abi gene yok. Gene gitti. Gene gitti. Kafayı yiyeceğim ya. Ya gerçekten kafayı yiyeceğim. Demin kamerayı kendimi izlerken tam arkamdaydı. Ve demin kapıyı da kapattım içeriye kimse girmesin diye. Bu nereden geldi abi? Etrafta da yok kimse. Ben gerçekten böyle çok korkmaya başladım arkadaşlar. Ve siz sakın ama sakın Minecraft'ta gece 3'te kendinizi izlemeyin abi. Böyle şeyler başınıza gelebilirmiş. Gerçekten de bu olay doğruymuş. Bu efsane doğruymuş. O yüzden ben çok korkuyorum ve bu olaydan nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum. Ben en iyisi bu evden çıkayım. Şöyle yapacağım arkadaşlar bu sefer. Şu an dışarıda herhangi bir şekilde kamera yok. Dışarı çıkacağım arkadaşlar ve dışarıdan evin içini izleyeceğim. Bakalım acaba evin içine birisi görünecek mi? Tamamdır. Şimdi ben buradayım. Şöyle duralım abi şurada. Tekrardan şöyle kameraya bakalım. İlk önce salona bakacağım. Acaba evin içinde birisi var mı? Evet. Salonun kamerasına bağlandım. Şu an salonu izliyorum. Salonda herhangi bir şey gözükmüyor. Diğer kameraya bakayım. Tamam abi, diğer kamerada da bir şey yok şu anda. Üçüncü kameraya bakayım. Burası Tombiş'in odası. Tombiş'in odasında da bir şey gözükmüyor. Tuvalette de bir şey yok. Abi burada. Benim odamda, benim odamda. Şu an benim odamda yürüyor abi. Şu an tam benim odamda yürüyor. Tam şu an benim odamda yürüyor. Şu an benim odamda. Hemen kameradan çıktım, hemen gidip odama bakacağım. Camdan bakacağım ama camdan onu görebilecek miyim? Çabuk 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 koş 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 abi. Çabuk koş. Bakalım şöyle. Odamda görebilecek miyim ben onu? Abi yine gitti. Abi yine gitti. Bir dakika, evin içine gireceğim. Evin içinde birisi var mı? Abi demin bir kameradan bakarken odadaydı. Tombiş'in odasında yok. Benim odamda yok. Benim odamda yok abi, tuvalette de yok. Abi neler oluyor anlamıyorum bir türlü. Durun arkadaşlar, tekrardan şöyle çıkacağım abi buradan ben. Şöyle tekrardan bağlanacağım arkadaşlar. Bu sefer görecek miyiz? Benim odamda yok şu an. Şöyle daha tuvalette de yok. Tombiş'in odasında yok. Abi salonda. Bu sefer salonda. Bu sefer salonda arkadaşlar.
Abi bu ne yapıyor böyle? Abi şu an etrafta elinde bıçakla etrafa bakıyor. Ve işin enteresanı arkadaşlar, kameradan çıkıyorum ve evin içine girdiğimde kayboluyor bir anda. Bir anda kayboluyor, görünmez mi oluyor, ne oluyor anlamıyorum ama. Gerçekten de anlamadım. Durun arkadaşlar. Tekrardan şöyle kameradan çıkıyorum. Gideceğim abi salona, tekrardan bakacağım. Acaba salonda görebilecek miyim? Tamamdır. Kameradan çıktım. Gideceğim bakacağım abi. Acaba içeride mi şu anda? Şöyle bakayım. İçeride kimse gözükmüyor. Bu ne ya? Abi yerlerde kanlar falan var. Bunlar da ne? Tabelalar var. Tabelalarda bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Ben senim. Öl. Bize katıl. Mezar. Mezar. Abi ne anlatmaya çalışmış buraya bir şeyler falan yazmış, anlamadım ki. Ben senim. Öl. Bize katıl. Mezar mezar. Abi yerlerde kanlar falan var. Mezara katıl, bize katıl bir şeyler diyor ama anlamadım ben. Mezar diyor. Bir dakika, iki defa mezar yazıyor burada. Acaba beni şehrin dışındaki mezarlığa mı çağırıyor? Aa, galiba beni oraya çağırıyor. Aa! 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 Abi garip bir şimşek çaktı daha demin mi? Bu ne ya? Bütün tabelalar ve kanlar gitmiş etraftan. Abi gerçekten bu işin suyu çıktı, cıvkı çıktı gerçekten de. Tamam, mezara gideceğim abi. Şehrin dışındaki mezara gideceğim. Demek ki bize onu anlatmaya çalışıyormuş. Ama ondan önce hemen odama gidip bir tane silah alacağım. Belki kendimi koruyabilirim. Şöyle, tamamdır abi. Silahım benim burada. Şimdi tabelada yazılanlar gibi mezar bize katıl falan diyordu. Bize katıl diyorsa demek ki bu tek kişi değil, birkaç kişi olması lazım. Acaba yanındaki kişiler kimler? Neyse. Şehrin dışındaki köye doğru gitmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yani siz kesinlikle abi bu deneyi kesinlikle ama kesinlikle denemeyin. Şuna baksanıza başıma şu an neler geliyor. Gerçekten de şu an yani çok korkmaya başladım. Gerçekten çok korkuyorum derken. Abi yollar falan da patlamış. Bu ne abi böyle ya? Ulan yollar falan patlamış. Abi hem bizi mezarlığa çağırıyor hem de yolları falan patlatmış ya. Ne alaka? Gelmemizi istemiyorsan ya neden yolları patlatıyorsun ki? Neyse tamam. Şöyle ben kenardan giderim şöyle. Dikkatli olmamız lazım abi. Çukura düşersek arabamız gider ve arabamız gittikten sonra da bizi burada herhangi her şey yapabilir abi. Burada etrafta hiç kimse yok çünkü. Etrafta hiç kimse yok çünkü. Tamam güzel. Buraya geldik abi. Şu an şehrin dışındaki köye geldik ve mezarlık tam şurada olacaktı. Gidelim bakalım. Ha? Bu da ne ya? Aa, burada bir ayak izi var ama bu normal köylü bir ayak izi değil ve insan ayak izi de değil abi. Çok değişik bir ayak izi var. Tam mezara doğru giderken abi. Ben bir silahımı çekeyim, ne olur ne olmaz. Her an önüme bir şey çıkabilir çünkü. Gidelim bakalım şöyle. Her an bir şey çıkabilir önüme. Tamam. Mezarlık burada. Abi burada bir tane daha ayak izi var. Burada bir tane daha ayak izi var. Neyse tamam gidelim. İnşallah bir şey çıkmaz. Burada bir tane daha ayak izi var.
Evet, şu an mezarlıktayız. Ama etrafta kimseyi göremiyorum. Ha? Bir dakika, orada bir tabela var ya. Bu ne tabelası? Ne yazıyor burada? Ruhuna El Fatiha Gökçe. Nasıl yani? Nasıl yani ya? Ruhuna El Fatiha Gökçe mi? Abi hayır olamaz. Abi hayır olamaz. Gökçe ölmüş olamaz. Gökçe ölmüş olamaz. Abi hayır olamaz. Gökçe ölmüş olamaz. Gökçe ölmüş olamaz. Gökçe ölmüş olamaz. Aa!
Gürol, geleceğini biliyordum. Beni asla yalnız bırakmayacağını biliyordum. Hadi gel bize katıl.
Hayır, git buradan, git buradan.
<chuckles> Buraya gel dedim sana, bize katılmak zorundasın.
Hayır. Ah, ah, ah.
Gel dedim sana, beni yalnız bırakamazsın.
Gökçe git. Gökçe hayır dur. Hayır dur.
Gel dedim.
Hayır. Ah, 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 ah.
Aa!
Abi ne oluyor? Ne oluyor? Mezardan Gökçe'nin beyaz gözlü hali çıktı ve bize katıl falan dedi. Neler oluyor? Neler oluyor abi, çok korkmaya başladım ben. Ah, ben artık bu deneyi sonlandırmak istiyorum. Bu deneyi sonlandırmak istiyorum artık.
<laughs>
Ah, ah, hayır olamaz sen. Sen bensin, ben senim. Anlamıyorum, sen kimsin?
Bize katıl Gürol. Sen de bizim gibi ol.
Hayır, sana katılmayacağım. Git, sana katılmayacağım. Abi sıkıştım. Olamaz, burada sıkıştım.
Gel bakalım. Hadi iyi geceler, iyi uykular.
Evdeyim ben. Saat sabah 7. Abi sabah olmuş. Ah, ne oldu dün gece öyle? Bir anda üstüme geldi ve iyi geceler iyi uykular dedi ve kafamı vurdu. Sabah uyandığımda yataktaydım. Şuna bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Silahım hala elimde ve kazdığım topraklar da elimde. Ve kamera olsun, televizyonun kumandası olsun, şarjörüm olsun, bütün her şey hala benimde duruyor. İçeride kimse yok değil mi? Şöyle bakacağım abi, ne olur ne olmaz yine bir bakayım da. Tam içeride hiç kimse yok. Kameraya bakayım. Kamerada da kimse gözükmüyor. Abi çok değişik bir deneydi. Gerçekten hayatımda yaşadığım çok garip bir deneyimdi arkadaşlar. Neyse bakalım canım alem. Artık ben burada bu deneyi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şükürler olsun ki kurtulduk bir an, yani kurtulmayacağım zannettim. Bana da zarar vermediler. Yani zarar da verebilirlerdi. Allah'tan iyi niyetlilermiş. Bilmiyorum iyi niyetli mi kötü niyetli mi anlamadım ama. Neyse bakalım arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Sizce de başka daha nasıl deneyler yapayım yorumlara yazın. Görüşmek üzere, bakın arkadaşlar. Bay bay.